Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Galatasaray, devre arası transfer dönemi için Roma'nın kaptanı Lorenzo Pellegrini'yi gündemine aldı. Corriere dello Sport'un haberine göre, Pellegrini'nin Roma'daki geleceği belirsizleşiyor ve oyuncu artık kulüpte dokunulmaz olarak görülmüyor. Süper Lig devi Galatasaray, devre arası transfer dönemi için çalışmalarına şimdiden başladı bile. Sarı Kırmızılılar, Roma'nın kaptanı Lorenzo Pellegrini'yi radara aldı. Corriere dello Sport'un haberine göre, Roma kaptanının maruz kaldığı baskı, ilk on birden düşmesine ve üç maç üst üste yedek kalmasına neden oldu. Pellegrini'nin menajeri, Zalewski'nin de menajeri, başkent kulübüyle artık iyi ilişkiler içinde değil ve sonuç olarak, oyuncu artık dokunulmaz olarak görülmüyor. Haberde, Ocak ayında Pellegrini'nin doğduğu kulüpten ayrılmaya karar vereceği bir senaryonun öngörüldüğü ve İtalyan yıldızın Galatasaray tarafından takip edildiği kaydedildi. Galatasaray'ın Pellegrini ile yaz aylarında da ilgilendiği ve ilk görüşmelerini yazın yaptıkları bildirildi. Gazete, Galatasaray'ın Ocak ayı açılır açılmaz yıllık altı milyon euro maaşı bulunan Pellegrini için masaya oturup bir anlaşma yapmaya istekli olduğunu ifade etti. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.